Ver o işi.
Gel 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 gel.
Ama onu ben yere düşürdü.
Gel.
Lan ne yapayım?
Gel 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 gel. Gel ısır gel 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 gel.
Yok bir şey yapmaz abi.
Aman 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 dur.
Manyak gel buraya. Yaz gelince Osman. Ya patlatma.
Gel. Gel. Kuş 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 kuş. Gel. Hadi gel gidiyoruz gel. Gel. Erva tutsana elinden hadi ben sizi çekeyim kamerayı hadi.
Korkuyorum ya.
Getir hadi bu yana. Hadi gel.
Esra. Esra. Ben de dedim.
Hadi tek elinden tut getir.
Tamam.
Hadi getir. Kızım tek elinden tut, ikisinden değil. Hadi tek elinden tut.
Ne yapayım?
Kızım tek elinden tut. Bırak, bırak tamam bırak yar gelir. Gel. Gel. Bırak kendisi çıksın burayı. Bırak. Ervanur. Hadi bırak.
Burası yokuş yokuş.
Tamam çıkar o, bırak sen onu. Bırak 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 ellerini. Kızım bıraksana. Gel kızım gel.
Bak yokuş.
Bak kendisi gelecek şimdi gel.
Buraya gidiyor bak.
Tut tamam tut gitmesin ağaçların içine. Tut tut. Kızım tut ağaçların içine gitmesin. Kız tut kız tut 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 tut.
Oradan gidelim gönder. Deniz kıyısından gidelim.
Tut tut ağaçların içine. Kızım gel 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 gel.
Elvan şunu tutar mısın anneciğim?
Gel gel.
Şunu biraz sonra
Gel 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 gel.